Ben Özgü Sürün.
Ben Yusuf Burak Tanyeli. Ben Mehmet Zengin.
Ben Ahmet Faruk Sicim.
Ben Alparslan Kutlu.
Ben Sinan Şamilcan.
Ben Zeynep Gül'e Küçük.
Ben Mahmut Asım Esen.
Ben takım koçu Bilal Sarıkaya.
Ben danışman öğretmen Resul Yusuf Yeşilyurt.
Ben danışman öğretmen Mustafa Kurtuluş Acar.
Biz küçük yaşlarımızda Simav'da büyük bir deprem geçirdik ve bunun etkilerini çevremizdeki hasarlı binalarda görüyoruz. Ve bunun dışında terör bölgelerinde binalara isabet eden ateşli silahlar can ve mal güvenliğini tehdit etmekte.
Bu gibi sorunlar için binanın taşıyıcı elemanlarını uygun bir şekilde güçlendirerek binanın ayakta kalmasını veya en azından insanların tahliye olabilmesi için gereken zamanın tanınmasını gerektiğini düşünerek pnömatik stabilize programını oluşturduk.
Pnömatik stabilize programı iki bölümden oluşur. Birincisi sarsıntının şiddetini azaltan sismik izolatör, ikincisi ise hasar görmüş taşıyıcı unsuru dengeleyen pnömatik sistemlerdir. Bu iki sistem basınç sensörü ve açı sensörü ile denetlenir. Pnömatik stabilize programının yenilikçi tarafı havanın gücünü binanın sağlamlaştırabilmesinde kullanmaktır.
Robot tasarım sürecinde Kalcaoğlu Otomotiv Fabrikası'ndaki ziyaretimizde gördüğümüz lift sistemi bize robotumuzun tasarımı için ilham kaynağı oldu. Takım arkadaşlarımızla bir araya gelip nasıl bir tasarım yapabiliriz diye düşündüğümüzde lift sistemini biraz daha geliştirmemiz gerektiğine karar verdik ve dört yöne hareket edebilen bir lift sistemi tasarladık.
Robotumuzun masadaki görevleri kolayca yerine getirebilmesi için çok karmaşık olmayan, robotumuza kolayca takılıp çıkarılabilen eklentiler tasarladık. Açı, renk ve mesafe sensörleri vasıtasıyla masadaki renk ve mesafeleri tanımlayarak masa ile etkileşen kodlarımızı yazdık.
First Lego League çalışma sürecinde gittiğimiz uzmanlar, akademisyenler, belediye başkanı, belediye personeli ve diğer iş yerlerindeki çalışanlardan gördüğümüz yoğun ilgi bizi mutlu ederken bir yandan da düşünmeye sevk etti.
Anlıyoruz ki bilim için bir şeyler yapınca, yeni bir fikirler üretilince toplumun büyük bir ilgisini ve desteğini görüyoruz. Ve aynı zamanda diğer ki arkadaşlarımıza ilham verirken bizden sonrakilere de örnek oluyoruz.
Sonuç olarak toplumun bu süreçte bilime ihtiyacı olduğunu ve bu konudaki farkındalığın arttığını gözlemledik. Ve bizler de birer bilim kahramanı olarak bunun öncüleri olduğumuzu hissediyor ve gurur duyuyoruz. Umut bilimde.